Hafta boyunca soğuk hava ülkemizde etkili olmaya devam edecek. Hava sıcaklığı mevsim normalleri altında gerçekleşecek. Ülkemizin büyük bir bölümünde ise yağışları göreceğiz. Yağışın cinsi genellikle karla karışık yağmur ve kar şeklinde olurken Doğu Karadeniz'in kıyı kesimleri, Doğu Akdeniz'de ise yağmur şeklinde görülecek. Hafta boyunca ise iç kesimlerde yağışın cinsinin genellikle karla karışık yağmur ve kar şeklinde olacağını söyleyebiliriz. Yine hafta boyunca ülkemizin iç kesimlerinde buzlanma ve don olayı, Doğu Karadeniz'in iç kesimlerinde ve Doğu Anadolu'nun doğusunda ise çığ riskine karşı vatandaşlarımızı uyarmak isteriz. Üç büyük kente bakıldığında başkentte önümüzdeki 3 gün boyunca hafif orta kuvvetli kar yağışlarını göreceğiz. Günün en yüksek sıcaklığı 2 ila 3 derece arasında seyredecek. Gece sıcaklığına baktığımızda ise eksi 1, eksi 2 derece civarında olacak. İstanbul'a bakıldığında yine 3 gün boyunca İstanbul'da yağışı göreceğiz. Özellikle gün içinde yağışın cinsinin yağmur, gece saatlerinde ise karla karışık yağmur, üst kesimlerde, yüksek kesimlerde ise kar şeklinde olacağını söylemek mümkün. Yine İstanbul'da önümüzdeki yer yer 2-3 gün boyunca ise kuzey yönlerden rüzgar kuvvetli esebilir. Dikkatli olunmalı. İzmir'e baktığımızda ise 3 gün boyunca yağış beklemiyoruz. Parçalı ve çok bulutlu olacak. İç kesimlerinde yer yer sis ve pus etkili olabilir. Dikkatli olunmalı. Günün en yüksek sıcaklığı 3 gün boyunca İzmir'de 10 ila 11 derece arasında seyredecek. Bunun dışında yine pazartesi, salı ve çarşamba günü Batı Karadeniz'in batısında, Marmara'da ve Ege kıyılarında kuzey yönlerden rüzgar kuvvetli esecek. Kuvvetli rüzgarın sebep olabileceği çatı uçması, ağaç devrilmesi, denizde ise yer yer fırtınaya karşı vatandaşlarımızın tedbirli olmalarını istemekteyiz.